İnanır mısınız? Gastronomiden geliyormuş. E, acıkır bu saate kadar, son yarışmacıya kadar geldik. Gelsin bakayım. Maydanozgillerden kimyon türü bir bitkinin kokulu tohumundan yapılan pastırma macunu.
Harf alayım.
Tamam, alalım bir tane harf.
Çemen. Çemen.
Çemen doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Kökeni Osmanlı'ya dayanan, halk arasında da zaman zaman kullanılan kağıt para anlamına gelen bir kelime.
Mangır, banknot.
Değil, değil.
Kayme, kayme.
Kayme doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yine Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Eğlenceli, hafif konulu, içinde bestesiz konuşmalar bulunan müzikal sahne oyunu.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. O.
Op- opera diyecektim ama sığmıyor opera.
Mesela e, kamyonun bir küçüğüne ne denir?
Kamyonet.
Heh.
Ope, operat. Operet.
Operet doğru cevap.
Operet. <laughs>
Altı harflerle devam ediyoruz. Rumca kökenli bir sözcük geliyor efendim. Tek kelime yine bakalım. Kurdele, şerit, kumaş gibi malzemelerin kelebek şeklinde bağlanmış biçimi.
Fiyonk.
Fiyonk doğru cevap. Hmm. Yedi harflerdeyiz. İki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım. Çevreye göz gezdirme.
Bakınma.
Bakınma doğru cevap. Zübeyir Bey üç bin iki yüz puandayız. Yarışmanın tam ortası şu an. Gayet iyi bir puan. iki dakika kırk dokuz saniye süremiz var. on yedi harf alabilirsiniz önümüzdeki yedi soru için.
Tamam.
Yani durup dururken kendinizi atak geçirip patlatmazsanız falan diye bilmediğiniz bir şeyi de basmazsanız muhtemelen yavaş yavaş birincilik koltuğuna gideriz.
Umarım.
Ee, ama kontrollü olmanız gerekiyor ki kontrollü biriymişsiniz gibi.
Tamam. Sayılır.
Allah nazarlardan <laughs> saklasın sevgili izleyenler.
<laughs> Bundan sonra ilk soruda patlamazsa.
Ay Allah korusun demeyin öyle. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime geliyor bakalım. Bir hava taşıtını yönetme anlamına gelen Fransızca kökenli bir sözcük.
Kopkit.
Değil.
Kop.
Değil değil.
Harf alayım.
Tabii. L. Hava taşıtını yönetme. Bazı e, aksiliklerde hatta nokta nokta hatası da denir.
Pilotaj. Pilotaj.
Pilotaj doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir kelime geliyor. Yazık, bunun nesi yok acaba? Buyursunlar.
Uyaranlara karşı herhangi bir karşılık vermeyen
Duyarsız.
diyorsunuz.
Harf alamıyorum. Duyarsız dedim. Olmadı mı?
Ne dedi? Az önce ben de dedim. Uyaranlara karşı herhangi bir karşılık vermeyen.
Tepkisiz.
Tepkisiz doğru cevap. <laughs> Zübeyir Bey, hepimizin nefesi kesildi bir an. Sekiz harflerdeyiz efendim. Farsça kökenli tek kelime. Bakalım. Yalan dolan ve düzenbaz, düzenbazlıkla işini yürüten kimseler için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. T.
Harf alayım.
Tabii. H.
Bir şey bas, tahta bas.
Değil.
Ee, harf alayım.
Aldık bir tane daha. Şapkalı A.
Ee, şapkada. Sahtebaz. Harf alayım.
Tabii. Yani peki.
S-
Aslında bildiniz de sonunu niye öyle söylüyorsunuz asla anlamadım.
Sahtekar. Sahtekar.
Sahtekar doğru cevap.
Sahtekar.